Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuz köpeğinin paylaşımını yaptığı Instagram sayfasında paylaştığı muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri, en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.